Morlara belenmiş her yer. Yeşille mor uyumu çok harika. Bu düşüncesiz insanoğlu, baksanıza şunlara. Hep. Bunlar salep, salepleri deviri devir vermişler. Halbuki bunlar çıkartılınca yerine tekrar koyulması gerekiyor. Ama insanlar zalim. Bir dahaki seneye sanki lazım olmayacak. Zaten yasaklı bir de. Ama buna rağmen hallediveriyorlar hepsini. Fıstık. Güzel kız. Çok güzelsin. Sana maşallah.
Mıkçık mıkçık mantarları yağmur olmadığından biraz kurumuşlar. Ben bu olanları toplayayım bakalım hayırlısıyla. Allah'a emanet, iyi seyirler.